Yurdun büyük bölümünde kar yağışı etkili olurken dün gece Türkiye'nin en soğuk ili Bolu oldu. Bolu'nun kayak merkezi Kartalkaya'nın alt tarafında 2013'te kurulan istasyonda hava sıcaklığı eksi 30,4 olarak ölçüldü. Bolu Meteoroloji Müdürü Fazlı Büyük, Kartalkaya'nın alt tarafında 1340 rakımlı bölgede kurulu bulunan Batı Karadeniz Orman Araştırma İstasyonu'nda dün gece hava sıcaklığının eksi 30,4 olarak ölçüldüğünü söyledi. Büyük hava sıcaklığının gece Bolu merkezde eksi 12,6, Bolu Dağı'nda eksi 16,4, Abant'ta eksi 20,1, 1900 rakımlı Kartalkaya'da ise eksi 19,6'ya kadar düştüğünü söyledi. Eksi 20,1 ile Bolu'nun en soğuk ikinci bölgesi olan Abant Tabiat Parkı'nda otellerin ve restoranların çatılarında uzun buz sarkıtları oluştu. Pencere boylarını geçen buz sarkıtları zemine kadar uzandı. Soğuk hava nedeniyle gölün kıyı bölgeleri de buz tuttu. Göl etrafında yürüyüşe çıkan tatilciler güneşe rağmen soğuktan şikayet etti.